Şimdi tabii biraz geriye gitmemiz lazım. Soğuk Savaş biliyorsunuz sona erdi. İki kutuplu bir dünya vardı.
Tamam.
Varşova Paktı ve NATO. Biz de NATO'nun bir üyesiydik.
Tamam.
Sovyetler çöktü. Çöktükten sonra geri çekildi. Rusya, bağımsız ülkeler kuruldu biliyorsunuz. Ve Batı yavaş yavaş bu Sovyetlerin etki alanında olan ülkeleri Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya kattı.
Doğru. Doğru.
Biliyorsunuz Doğu Avrupa'daki bütün ülkeler neredeyse, yani Balkanların bir kısmını hariç bırakacak olursak Avrupa Birliği'ne girdi ve NATO'ya girdiler. Şimdi ve hem NATO hem Avrupa Birliği Rusya'ya kadar dayandı neredeyse. Yani Rusya ile Avrupa Birliği'ni ayıran ülkeler yukarıdan aşağı baktığınız zaman Belarus, Moldova, Ukrayna, aşağıdan Karadeniz'i geçtikten sonra Gürcistan, Ermenistan.
Doğru.
Avrupa Birliği'nin bu ülkelere yönelik, özellikle Gürcistan, Ermenistan ve bu ülkelere yönelik bir proje geliştirdiğini gördük. İşte partnership dedikleri ortaklık falan.
Tamam. Evet.
NATO'da ve bu ülkelerin de NATO'ya girmeleri konuşulmaya başlandı. Özellikle Ukrayna ve Gürcistan'ın konuşulmaya başlandı.
Ukrayna'nın
Ve Rusya 90'lardaki o şeyi atlattıktan sonra, şoku atlattıktan sonra, 2000'lerden sonra biliyorsunuz Putin iktidara geldikten sonra ciddi bir şekilde ekonomik olarak kendini toparlamaya başladı. Askeri olarak da tekrardan toparlamaya başladığını görüyoruz.
güçlendi.
Ve buna bir tepki geliştirmeye başladı. Özellikle Batılılar Amerika üzerinden, Avrupa Birliği üzerinden Ukrayna'da çok ciddi fonlar, kaynaklar ayırarak, sivil STK'ları destekleyerek orada bir dönüşüm sağlamaya çalıştılar.
Doğru. Doğru.
Ama Rusya için, Rusya bu ülkeleri bir tampon bölge olarak düşünüyor. Kendisiyle Batı arasında, NATO arasında, Avrupa Birliği arasında. Ve bu ülkelerin NATO'ya girmesini, Avrupa Birliği'ne girmesini kesinlikle istemiyor. Zaten Belarus'u neredeyse Ruslar şey yapıyorlar yani kendi etki alanlarında. Moldova böyle.
Aynen öyle.
Ve bu ülkelerin içerisinde aynı zamanda donmuş çatışma bölgeleri var. Mesela Moldova içerisinde Transdinyester dediğimiz orada Rus askerleri konuştu. Karabağ'da Rus askerleri konuştu. Gürcistan'da, Abhazya'da vardı. Biliyorsunuz daha sonra da Osetya'yı güney şeye inerek orayı da Ruslar aldılar, işgal ettiler.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla Rusların bu bölgeleri hem donmuş çatışmaları çözmeyerek, ondan sonra askerlerini orada tutarak, istikrarsızlaştırarak Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya girmeyi engellemeye çalışıyorlar. Bir tampon bölge oluşturmaya çalışıyorlar. Ukrayna'da olan şey ve Gürcistan'da da oldu biliyorsunuz. Orada işte turuncu devrimler yaşanarak Batı yanlısı şeyler iktidara getirildi, geldi.
Evet.
Ve ondan sonra Rusya'da alarm zilleri çalmaya başladı. Yani Ruslar için aslında bakacak olursak bıçak kemiğe dayandı. Ve bundan dolayı Gürcistan'a savaş ilan ettiler. Yani girdiler Osetya'da ve Ukrayna'da da geldiler, Kırım'ı işgal ettiler.
Evet. İlhak ettiler.
Ondan sonra ilhak ettiler ve efendime söyleyeyim yine Donbas bölgesinde işgal ettiler kendi vekilleri üzerinden. Şimdi baktığınız zaman böyle bir Doğu'da NATO ile Batı ile Ukrayna arasındaki, daha doğrusu Rusya arasındaki bir bilek güreşinin Ukrayna kurbanı olmuş durumda.
Ne oraya gidebiliyor ne buraya gidebiliyor. Zaten Putin ayaklarına bir pranga taktı onların. Kırım'ı işgal ederek ve Donbas'ı işgal ederek. Şimdi zaten ne NATO Ukrayna'yı kabul edebilir ne Avrupa Birliği kabul edilebilir. Yani Rusya ile sıcak çatışma içerisinde neredeyse olan bir ülkeyi. Dolayısıyla Rusların açısından baktığınız zaman Ruslar bunu yapıyorlar. Bu bölgede yapmak istedikleri şey bu. Ve tabii şu anki konjonktür de buna çok müsait. Yani Batı bloğu içerisinde de ciddi çatlaklar var. Sovyetler yani bunu 90'larda yapamazdı Rusya.
Doğru.
Soğuk Savaş sırasında zaten yapamazdı yani şeylere efendime söyleyeyim.
Zaten yapamaz.
Ama şu anda yapabiliyor çünkü Batı bloğu içerisinde çok ciddi bir çatlak var. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar Trump herhangi bir açıklama yapmadı. Yani biliyorsunuz Kırım'ı işgal ettikten sonra Azak Denizi dediğimiz iç bir deniz var orada.
Evet, evet.
Oradaki kıyının içerikli kısmındaki büyük bir kısmı hala Ukrayna'nın elinde ve orada Mariupol dediğimiz yerde bir askeri limanı da var. Orada kendince küçük bir şey var. Ne diyelim? Donanması var.
Hakimiyeti. Hı.
Donanması var. Şimdi Kırım'a, Boğaz'a oraya yeni bir köprü inşa ettiler bağlamak için ve sokmuyor şeyleri, gemileri şey.
Boğazı kapattı orayı. İnşa etmişti, evet. Hı.
Aslında bütün uluslararası anlaşmalara aykırı.
Aykırı.
Aykırı. Ukraynalılar bunu biraz zorlamak istediler ve Rusların tepkisi çok sert oldu.
İşte gemiler el konuldu.
Gemilere el koydular, sınıra asker yığdılar. Ben burada tabii sıcak bir çatışmaya girebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Ukraynalıların Ruslara karşı direnebilecek maalesef bir orduları yok. Ve bütün bu yapılanlar, burada tabii bunları konuşuyoruz. Meşru gösterdiğimiz manasına gelmek bir analiz yapıyoruz. Uluslararası anlaşmalara aykırı. Yani Ukrayna'nın topraklarının işgal edilmesi
Kesinlikle aykırı. Ha, bir şekilde o yayılmacı ve göz göre göre yayılmacı politikasını Rusya'nın sürdürdüğünü görüyoruz o anlamda.
sürdürdüğünü görüyoruz. Yani mesela 90'lardan sonra 90 sonrasında Soğuk Savaş sonrasında Budapeşte Anlaşması var.
İşgallerle üstelik.
Orada Ukrayna kendi nükleer silahlarından vazgeçti. Ruslar bunun karşılığında Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü garanti ettiler. Ama ona bile saygı göstermeyerek bugün bunu yapmış oldular. Dolayısıyla bunun bir sıcak çatışmaya girmesi çok zor. Ruslara karşı direnebilecek bir güçleri yok Ukraynalıların. Maalesef NATO işte destek açıklamaları falan yapıyor ama NATO'nun Ukrayna için savaşa gireceği yok. Dolayısıyla maalesef Ukrayna bu bilek güreşinin bir kurbanı olmuş durumda.
Kurban oldu.
Bu arafta kalma durumu uzunca dönem devam edecek gibi. Putin de bütün Ukrayna'yı falan işgal etmek istemiyor bana soracak olursanız. Zaten o ilk başladığı zaman savaş demişti ki istesem Kiev'i bir haftada alırım. Yani bu Putin'in ağzından çıkmış bir söz.
Öyle.
Ki istese gerçekten de alabilecek kapasite, yani biraz kanlı olur ama alabilecek kapasiteleri var. Ama bunu almak istemiyor. Dediğim gibi Donbas bölgesini elinde tutarak Rus nüfusunun yoğun olduğu yerleri Kırım'ı da ilhak ederek Ukrayna'nın ayağına bir pranga bağlamış durumda ve oranın koparak tamamen NATO'ya girmesini, Avrupa Birliği'ne girmesini engelliyor. Diğer bölgelerle beraber. Yani çevresinde kuzeyden aşağı güneye doğru bir
Kuşağın varlığını sürdürmek.
sürdürmek istiyor.
Yani daha, Gürcistan'da, Osetya'da yaptığı gibi.
Bu bölgelerin en azından tarafsız olması, şeye girmemesi sağlamaya çalışıyor.
Evet. Evet.